Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere
Ya lütfen böyle.
Aa, ben de onun kuzeniyim, biliyor muydunuz?
Among Us TV'ye başlıyorum.
Lanet
Evet.
Ha, %3.
olası kuzenliğini yapıyorum onun.
Ama
Evet, başlıyorum arkadaşlar.
Çok gıcık kalıyorum.
Şunu Among Us'a açtık.
O tam bir pislik.
Sensin.
Biliyor musunuz?
Evet.
Kuduz köpeğin ta kendisi.
Deli. <laughs> Delisin.
He, Among Us.
soygun haritası gelirse inşallah benim
Şimdi kesin
Deli ya.
çıkar.
masum olacak.
Evet, açıldı.
Senden video işi yok adamın.
Ya sus be.
Senden videocu çıkmaz.
Adamı trolledim.
Evet, şimdi
Senden merhaba arkadaşlar demeyi bilmiyorsun.
Ama çok güzeldi ya.
ya <laughs>
Yine
Akıl.
gerizekalı.
Yarım akıllı.
Neyse.
ama bundan kupa gelmiyor.
Şimdi
Harita her böyle yaptığında harita değiştiriyor.
hadi bakalım, bismillah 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 bismillah, hadi.
Ha.
Evet, masum çıktık ve bir kişi katil.
Böyle yapınca hep aynı haritada oynuyor.
Acaba kim katil ve elektrikler yok.
Aa, bu güzel. Bu güzel.
Böyle hızlı çekimi alıyorum.
Zaten bunun işi de ben elektrik kadar.
Mini game. Bu mini game ha, güzel.
Ya sus be.
Reyyan bunu YouTube'a mı atacaksın?
Eyvallah. Ha.
YouTube kanalı mı var senin?
Eyvallah var.
Var mı ki YouTube kanalı?
Ulti geri itiyor ya.
Evet.
Ya yalancı.
Hem buradan da gidelim. Ya ben ultiye
Yalancı sen.
Ben niye duymadım lan?
hani tablet ya fazla basamıyorum.
Duymadığın için, tamam mı?
Lan neden olamaz sen? Artık hep aynı oynayacağız ha.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Tam bir pisliğim.
Benim bir deli bir kuzenim var.
Ama mini game Tamam sıra bende.
Ondan dolayı böyle oluyor tabi.
Sıra bende.
Tabii. En akıllı kuzenler.
Tabii ki de.
Yok.
Evet, şimdi alalım alalım alalım.
Bok
Arkadaşlar hiçbir görev bulamıyorum.
Bok. Görev yapıyorum biliyor musun?
Arıyorum.
Karnım Brawl Stars oyna.
Aa.
Brawl Stars seni gerizekalı.
Ben Crow'la oynamaktan sıkıldım.
Brawl Stars iğrenç.
Aa, bak bir.
Bir ara videosunu çekmeye başlamıştım, bıraktım ya.
Adam bot ya, adam bot değil ama.
Kesin kesin. Bak sanki oynamak biliyor. Crow çıkar lan sıkıyorsa.
Ha?
Crow ya da Leon çıkar. Bende ikisi de var.
Aa, çıkarırım canım benim. Para yatırım çıkarırım. Ay ve giremedim.
He. 2 kuruş.
Evet. Öldüm öldüm. Evet, yeşil katil arkadaşlar.
Aa. Ayrıca botlarla dalga geçiyor.
Yeşil katil.
Dalga geçip emoji koyuyor.
Ne yapıyoruz? Şimdi ben burayı anlamadım.
Gel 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 gel.
Şimdi açık oldu. Artık görebiliyorum yani.
Sakın boşa ulti yapma.
Şimdi bu, evet, bir görev bulduk.
Boşaltma.
Şöyle, ay yanlış yaptık.
Şu an arkadaşım boşarken diye çok korkuyor.
Ay yanlış yaptık. Evet, orada.
Emin Nazlı 12.000 kupadaki mega kutuyu açıyorlar. Şu an. Çünkü almış olmaları lazım.
Evet.
Açıyorlar. Gördün mü?
Şu an boşaltıyor.
Teyzeciğim.
Allah bir babam var.
Teyzeciğim.
Evet.
Evet.
İyiyim, siz nasılsınız?
Tamamladım arkadaşlar.
Lan kendine basıyor tutturacağım.
Evet.
Baver.
Açılmadı. Ay şu anda bilmiyoruz ve yenildik.
Ya Baver.
Beni öldüren katil. Evet, bu sefer olacak gibi.
Aksesuar.
Şuradan bir şey yapalım.
Aksesuar edelim. Edelim. Parmak gidelim.
Ömer şu an yanımda değil.
Böyle yapalım.
Kuzenlerimiz geldi.
Hadi.
Ya baba
Evet. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz.
Tamam. Görüşürüz.
Aman.
Görüşürüz.
Şöyle bekleme süresini biraz hızlandıracağım arkadaşlar.
Aksesuar, aksesuar. Gerek var.
Kaç dakika?
Kaç.
Evet, hala bekliyorum. Bir saat geçti arkadaşlar.
Hala mı?
Bir saat boyunca hala bekliyorum arkadaşlar. Ya şu başka yerde oynar mısın? Evet, hadi hadi hadi. Hadi be. Evet, çıktı.
Şimdi
Evet, hangisi? Evet, yine mahsurum. Mahsur. <laughs> Evet arkadaşlar, katil çıkana kadar beklemeye mi alsam, ne yapsam ya?
adam öldür görevi var.
Elektrikler neredeydi?
Adam öldür görevinde Darwin yaptı.
Ben hiçbir yeri bilmiyorum. Evet arkadaşlar, oyundan çıkacağım.
Ne yaptın ya?
Oyundan çıkacağım arkadaşlar. İğrenç bir şeydi. Şimdi
Adamlar adını Leon koyuyor ve Leon çıkıyor gerçekten.
gerçekten mi?
Evet.
Ay ne kadar, evet. The Star, The Star, evet.
Gol.
Şimdi ya sessiz olur musunuz?
Ulti. Lan manyak. Beni öldürdün.
Sorry.
Evet şöyle. Hadi bakalım böyle.
Ve ultimi boşa harcadın.
Böyleyiz. Hadi bakalım. Bismillah bismillah bismillah.
Ulti dolduğu gibi açmayacaktı.
Hadi. Start. Evet şöyle bakalım ya.
Bunu öğrendin mi?
Oynamak bilmeyen kuzen
Öğrendim.
Evet.
nasıl? He, oynamak
Evet.
Oo, gir, gir.
bilmeyen kuzen.
Evet.
Attı ki zaten golü.
Ya gidip başka yerde oynayın. Hadi 5, ay 3, 2, 1, 0 başla. Evet evet, katil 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 katil. Evet, katiliz arkadaşlar. Katil, evet. Evet, burası şey biraz hızlı çekim gibi olmuş.
Ali istek gördü.
Gönder gel beraber.
Evet, birini öldüreceğim arkadaşlar. Kesinlikle birini öldüreceğim.
Malum Dur.
Şimdi şunu öldürelim.
Jackie'yle okuyacağım. Rütbe atla. Rütbe. Piper'la oyna, rütbe atla.
Ay ben gidiyorum. Ben gider.
Tek hesaplaşma.
Hadi güle güle.
Wow!
Ya gerizekalı, şimdi sen görürsün.
Niye yükselttin? Crow'un aksesuarını al. Ve neden savaş topuna girdin?
Aa gitti be.
Şimdi gör.
Evet. Şunu da mı öldürsek?
Kupa görevimiz kupa kasmak değil ki.
Ay bu arkadaşım ya, pardon arkadaşlar.
25 jeton almak.
Şimdi.
20 jeton alınca ne oluyor?
Ha? Büyük kutu.
Evet.
Evet, kim öldürdü? Evet.
Aa, beleş bal. Beleş bal.
Şuraya ver diyelim.
Bak Darryl ile oynasaydım bir Ne alacağım?
Yani kim? Ben değilim. Ben hiç değilim. Pumba kim ya? Pumba. YouTuber mu?
Kesin sen değilsin. Hiç sana güvenmez.
<laughs> Şimdi arkadaşlar gri, şimdi black diyor.
Manyak mı?
Şimdi mavi diyor. Ben değilim kesin. Ben hiç değilim artık ya. Ben değilim. Bana bu şey suç atmayın yani. Evet. Evet. Duyuru yapan gitti. Pumba gidiyor. Pumba evet. Ay, 2021 pardon arkadaşlar. Hala katilim. Ha ha ha.
Aha bir canla kaldı.
Şimdi arkadaşlar dalga geçeceğim şunlarla.
Lan bir canla kaldı.
Ay dalga geçmek acayip güzel bir şey ya arkadaşlar. Evet şimdi dalga geçeyim. Evet kazandık. Dalga geçeyim geçsin.
Hayır.
Şimdi çıkalım şu oyundan. Pub şimdi Live'e gireceğim ya arkadaşlar. Live güzel ya.
Girdi. Lan geçişi
<laughs> Bilmiyorum. Evet kahverengi.
Bir can al
Hadi alma.
Yeşil olalım.
öldürsene. Öldürdü ya. Bir canla kalıyor abi.
Bir de dondurmacı <laughs> gibi oldum.
Sıra bende. Sıra bende.
Evet, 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 donuyorum.
Sıra bende kardeş. Bari Jack ile oynamaya.
5, 4, 3, 2.
Kirpe abla.
Aa, neden çektim be?
Darryl ile oyna.
Ay, Buca gitti.
Ya Darryl ile oyna.
Hello geldi. Hello. Hello. Merhaba. Evet. Şimdi geldik. Ki.
Ben
Evet, katil. Katil arkadaşlar. <laughs> Şükür ya katilim.
Ben sadece bir bölüm oynadım. Onda da katil oldum.
Ya benim boş boş konuşma.
Evet.
Vallahi kill, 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 kill.
Ay öldürseydim ya. Ay öldürdüm.
Çabuk gir, çabuk gir, çabuk gir.
Evet arkadaşlar gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Evet gidiyorum uzaklara. Evet şimdi
Hayır olmaz. Oraya değil.
buraya.
Evet oraya. Yok buraya da değil. Heh, buraya.
Aha şimdi benden kesinlikle şüphelenmeyin yani. Ben çünkü <laughs> hiç değilim. Evet ben değilim.
Ben hep kırmızıyı seçiyorum.
Beni atmayın ya. Evet.
Biliyorum red yazıyorum. Sonra kırmızı parantez içinde kırmızı.
Evet. Mavi diyelim. Arkadaşımı yapacağım ama neyse yani. Evet, enter the gitti. <laughs> Star. Ya ben değilim. Ben değilim. Ben değilim. Evet, mesajlara başta mı gitsek? No. Ay, bayağı bir şey.
Hayır. Yapmayacağım ben. Gel.
Red.
Bütün adamlar tek atarak yedim ben. Hadi sıra
Şu değiştir ya.
İki defa bende. Ne güzel lan oldu.
Skip. Hello skip verdi.
Bir iki defa bende.
Evet, 12, 11, 10 bekliyorum sonuçlar. Arkadaşlar çok sıkıcı olmaya başladı.
Açsana.
3, ay pardon, 3, 2, 1, 0. Evet, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Kim gitti? Tamam. Team olmadı. Bir sonuç çıkmadı.
Gibi yok burada.
Şimdi herkes gitsin.
Herkes sıkı tutsun çünkü birazdan popişleriniz kırılacak.
Ay delisin ya, deli.
Ödül almak
Arkadaşlar şu anda kuzenimin kısmına bakmayın. Evet, şarj da çok az kaldı. Şimdi ben bunu öldürmek istiyorum ama öldür. Her şey olmayacak şimdi. Aha. Victory. Ya, yine kazandık. Neyse. Başka ismi. Evet arkadaşlar, bugünlük yeter gibi.
Ama kilibi çalıyor ya
Bu gibi bir video.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videodan beğenmeyi unutmayın.
bu.
Kuzenimi de pataklayın. Hoşçakalın.